Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan yayınında beraberiz. Öncelikle otuza katla adlı kazı kazanı kazımaya başlayacağım. Bonus oyunlarla başlıyorum. Atnalı, taç ve kolye. Şimdi kazanan numaralara bakalım. yirmi bir, on iki, on dört, sıfır altı ve sıfır bir. Bakalım. yirmi üç yok. otuz dört yok. sıfır yedi yok. kırk üç yok. kırk sekiz yok. yirmi altı yok maalesef. on bir yok. on iki var. otuz sekiz yok. otuz bir yok. yirmi beş yok. kırk iki var mı? Yok maalesef. otuz, otuz altı da yok. otuza katladan bir şey kazanamadık arkadaşlar. Şimdi elmas yediyi kazıyacağım. Bakalım elmas yedi. Bonus oyunlarla başlayalım elmas yedinin. Çuval, zar ve yonca. Birinci sırayla başladık. Altın çarpı iki çarpı iki. Altın işimizi bozdu. İkinci sıra çarpı iki, araba çarpı iki. Burada da araba işi bozdu. Üçüncü sıraya bakalım. Anahtar, kolye, balon, bura boş.
Dördüncü sıra atnalı, çuval, yüzük, boş. Beşinci sıra taç, kasa, tren. Burası da boş. Altıncı sıraya bakalım. Nar, bavul ve yıldız. Burada boş. Yedinci sıra elmas yedi, elmas yedi ve elmas yedi. Burada ikramiye var arkadaşlar. Bakalım ne çıktı, en son bakacağım ona. Son sıraya bakalım. Ev, elmas yedi, elmas yedi. İnşallah elli lira yoktur. Bakalım ikramiyemize. İnşallah elli lira yoktur dedik. elli T L çıktı. Şimdi Milyonerler Kulübü adlı kazı kazanı kazıyacağım. Öncelikle kazanan numaralar otuz iki, sıfır üç, yirmi yedi, yirmi dokuz, kırk beş, bakalım ikramiye kazandık mı? sıfır dokuz yok. yirmi iki yok. otuz üç yok. yirmi beş yok. kırk dört yok. kırk beş var bizde. kırk üç yok. on beş yok. sıfır bir yok maalesef. yirmi bir yok. otuz sekiz yok. yirmi sekiz yok. yirmi yedi var. yirmi sekizde dört milyon T L varmış.
kırk yok. yirmi altı o da yok. yirmi yedi var. Son olarak on altı yok. sıfır sekiz o da yok. Bunda bir şey çıkmadı arkadaşlar. Son olarak Mega Altın adlı kazı kazanı kazıyacağım. Bonuslarıyla başlayalım. Şöyle. Yıldız, uçak, saat ve yüzük. Bonuslarda bir şey kazanamadık. Bakalım kazanan numaralar. sıfır iki, yirmi, on iki, on, yirmi altı ve yirmi üç. Şimdi kazanan numaralara bakacağım. Şöyle getireyim. Şöyle başlayalım. yirmi iki yok. yirmi üç var. yirmi dört yok. on üç yok. on iki var. yirmi bir yok. sıfır bir yok. on dört yok. on yedi yok. sıfır üç yok. sıfır iki var. Evet, yonca çıktı. yüz T L aldık. İyi oldu bu. sıfır dokuz yok. otuz o da yok. yirmi dokuz o da yok. sıfır beş o da yok. sıfır sekiz o da yok. sıfır yedi o da boş. sıfır altı da boş. on beş yok.
on dokuzda sekiz milyon var bizde. yirmi var. yirmi sekiz yok. Son rakam on sekiz. on sekiz de yok. yüz T L kazandık arkadaşlar. elli de elmas yediden almıştık. yüz elli. Bugünlük hasılatımız yüz elli T L. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.